Hepinize merhabalar kankilerim, yeni videoma hoş geldiniz. Kankilerim, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün kimsede olmayan, bunun şeyi oldu ama yani farklılar oldu ama arkadaşlar bu yaptığımız kimsede olmayan bir şey. Kimsenin bilmediği bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu bildiğiniz gece yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gece yani. İsterseniz gün batımı da yapabilirsiniz. İsterseniz ayrıyetten başka bir olay da oluyor. Onu da işte yaparken göstereceğim arkadaşlar size şimdi. Şimdi arkadaşlar ilk önce Game Guardian'ımızı açalım. Game Guardian'ı açtıktan sonra arkadaşlar buradan bellek aralıklarını seçten X, XA, XS seçin. Diğerlerini kapatın arkadaşlar. Sadece şu alttaki iki seçili olsun arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan arama yerine yani şu şeye tıklayın. Buraya 1,5 float ile aratın arkadaşlar. Çok fazla değer çıkmayacak. 20-24 tane değer çıkacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size birkaç tane göstereceğim yani. 3 4 3 tane falan var. Siz sonuna kadar izleyin arkadaşlar videoyu. Hepsini öğrenin. Şimdi mesela bunu eksi 25 yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun sarı oldu. Yani filtre gibi oldu aynı. Şimdi arkadaşlar bir oyuna girelim. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Köprünün altına gelin arkadaşlar böyle. Gölge olması lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akşam oldu. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi size efsane bir şey daha göstereceğim. Fare yaktığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi ışık oluyor. Efsane bir şey olmuş. Gerçekten efsane bir şekilde buldum yani ben bunu. Mesela kaç yapalım biliyor musunuz? Artı 25 yapalım. Gördüğünüz gibi gün batımı oluyor arkadaşlar. Gün batımı 10 numara oluyor gerçekten. Gökyüzüne de bir efekt çekersiniz telefondan. <coughs> Mesela fazla yapalım biraz bunu. Fazla falan değişmiyor. Şöyle bir şey yaparsak eksi 25 virgül 25 yaparsak Karma da olmuyor. Eksi 50 yaparsak. Arkadaşlar eksi yaparsanız akşam oluyor. Yani böyle bence akşam olması daha güzel ama gün batımı da güzel. Eğer eksili yaparsanız akşam olur. Eğer artılı bir sayı yaparsanız gün batımı oluyor. Başka deneyelim. <coughs> Kaç yapalım mesela 10 eksi 50 yapalım. Yok. Büyük ihtimalle bunların içinden birisi değiştiriyordur bu değeri. Evet, gün batımı gibi oldu gördüğünüz gibi. Harbi akşam şeyi. Güneş efekti koyarsınız arkaya. <coughs> Mesela kaç yapalım? Biraz abartalım şöyle. Evet, abarttık mı? Hiç şey yapmıyor ya, böyle normal bir şekilde artıyor ama benim bu olayda en sevdiğim olay tabii ki de far renginin değişmesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi oluyor yani, bildiğiniz xenon far yapıyorsunuz. Bildiğiniz xenon far ya. Oyun kasıyor arkadaşlar, fazla şey yapmayın. Mesela eksi 20 yapalım, yeterlidir bu. Gördüğünüz gibi akşam tadını çıkarsınız böyle. Hatta arkadaşlar şey yaparsınız. Gökyüzünü şey yaparsınız. İkinci şehre gidelim bakalım. Gökyüzünü bir akşam yapalım gelelim. Ama nasıl olacak o? Birinin olması lazım yanımızda mı? Neyse oraya gidelim. Yok lan, oraya gidersek de olmaz ki. Neyse arkadaşlar işte bu şekilde halledersiniz arkadaşlar, yaparsınız. Bir dahaki videoda arkadaşlar zaten fazla bir içerik kalmadı. Şunu düzelteyim de kasıyor. Fazla bir içerik kalmadı arkadaşlar. Bir dahaki videoda birkaç şey daha çekeceğim. Bir dahaki videoda da bir şeyler çekeceğim işte. Ondan sonra artık başka şeylere adım atacağız arkadaşlar. Hep aynı şeyde kalırsak olmaz. İlerleyemeyiz. Hep birlikte. Eğer böyle istediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar, böyle oynamak olsun, bir şeyler, bunun böyle car parking gibi bir şeyler yapmak olsun falan. Car parking'deki. Arkadaşlar PUBG falan istemeyin. Çünkü PUBG'ye ben hile yapamam. Yani coder falan da değilim. Ben şans eseri buluyorum böyle şeyler, bazı şeyleri. O yüzden dolayı PUBG falan olmaz. Size tavsiyem böyle araba oyunları olur. Şu anlık yani bilgisayar alana kadar araba oyunları olur. Başka oyunlar olur. Tavsiye ederseniz. Tabii çoğunluğun oyuna göre şey yapacağım. Mesela 10 kişi, 5 kişi şu oyunu diyorsa, 6 kişi şu oyunu diyorsa 6 kişininkini isteyeceğim yani, yapacağım, çekeceğim.
Çünkü çoğunluğun istediği olacak büyük ihtimalle. Yani işte ortaklaşa karar verirsiniz arkadaşlar siz. Her neyse arkadaşlar, çok uzattım videoyu. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kankilerim, görüşmek üzere.
The girls wind up on the dance floor.